Mehmet Emin. Niye vurdun?
İyi bir arkadaşımız abi. Olmasaydı iyi olurdu abi.
Mehmet Emin. Niye oldu?
Abi yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Cinayetine...
Etinden korkanın ki.
Kim yarışmacılar kim?
Mahallede saklanarak icraat gösterilmez abi. Herkes meydana çıksın, kim olduğunu söylesin.
Tamam bin arabaya bin çekme. Tamam. Bin hadi bin arabaya. Tamam çek.
İnsanlar sokaklarda aç, onları çekin, bizi çekmeyin. Sokaktaki aç insanları çekin.
Geliyor geliyor. Geldi lan. Geliyor geliyor. Hadi sana arabayı ver abi. Neden öldürdün?
Allah'ın takdiri ilahisi.
Takdir ilahi mi? Aranızdaki sorun neydi? Bir şey söyleyecek misin?
Yarışmacı arkadaşlara ben de başarılar diliyorum. Katılamadığım için kusura bakmasınlar.
Hangi yarışmaya katılamadın?
Görürsünüz yakında yarışmaları zaten. Canınızı sıkmayın.
Cezaevinde mi?
Ne diyeyim size şimdi? Ya biraz canlanın, kıpırdaşın ya. Bir kıpırdaşın ya. Para mı topluyoruz ya? Allah için üye olun diyoruz yani. Paylaşılan videodan haberdar olayım, birine atayım. Ya ne var? Bir tuştan üye oluyorsun. Onu da yapmıyorsun.